Merhaba arkadaşlar. Hukuk Tarihi kitabımızın dördüncü bölümünde konumuz İslam hukuku. Bu programda İslam hukukunun kaynaklarını, kendine ait ve diğer hukuk sistemlerinden farklı özelliklerini, geçirdiği devirleri ve dallarını ele alacağız. Dilerseniz İslam hukukunun özellikleriyle başlayalım. İlk olarak İslam hukuku, Yahudi ve Hristiyan hukuku gibi ilahi menşeli hukuk sistemleri grubuna girer. İslam hukukunun dini menşeli olması, hukuki müeyyidelerin hem dünyevi hem de uhrevi olmasını doğurur. İkinci olarak İslam hukuku, Yahudi, Roma, Sasani, Çin ve Anglo-Sakson hukuku gibi müstakil ve kendine has bir hukuk sistemidir. İslam hukukunun üçüncü özelliği umumi olmasıdır. Yani belirli bir zaman veya mekanla kayıtlı olmayarak bütün insanlığa hitap eder. Dördüncü olaraksa devamlı olma özelliğine sahiptir. Diğer bir ifadeyle bir başka otorite, İslam hukuku hükümlerini kaldırmaz veya değiştiremez. Beşinci olarak İslam hukuku bir hukukçular hukukudur. İslam hukuku denildiğinde İslam hukukçularının İslam hukuk kaynaklarını tefsir yoluyla elde ettikleri hükümler, yani içtihatlar anlaşılır. Bunların içtihatlarıyla tespit ve tedvin ettikleri hükümlerin hepsine fıkıh, bu işi yapana da fakih denir. Son özelliği olaraksa meseleci bir hukuk sistemi olmasından söz edilebilir. İslam hukukunun ana kaynakları kitap, sünnet, icma ve kıyastır. Bu kaynaklardan müçtehit hukukçular hukuk metodolojisi yardımıyla hükümler çıkarmış ve bunları mesele mesele kitaplara geçirmişlerdir. Böylece İslam hukuku meseleci, yani kazuistik bir şekil almıştır. Az önce de söz ettiğimiz gibi İslam hukukunun kaynakları dört tanedir. Asli kaynakların başında Kur'an-ı Kerim gelir. Onu Hazreti Muhammed'in sünneti, ümmetin icmai yani görüş birliği ve fakihlerin kıyası takip eder. İcma ve kıyas da kitap ve sünnete tabi olduğundan gerçek manada asli deliller kitap ve sünnettir. Bunlara nas denir. Bahsettiğimiz bu dört delil üzerinde bütün hukukçular müttefiktir. Ancak hukukçuların müttefik olmadığı ikinci deliller de vardır. İslam hukukunun delillerini hakkıyla anlayıp hükme esas alabilme kabiliyetine içtihat, bunu yapabilene de müçtehit denir. Müçtehit hukukçular önlerine gelen meselelerde bütün bu delilleri tefsir eder ve bunlardan hukuk normunu elde eder.
Bir müçtehide uyan kimseye mukallit denir. İslam hukukuna dair bir meselenin hükmünü bildiren hukukçu görüşüne fetva denir. Fetva verene ise müftü denir. İslam hukukunda birbirinden farklı özellikler gösteren çeşitli devirler yaşanmıştır. Şimdi biraz da İslam hukukunun bu tarihi devirlerini inceleyelim. İslam hukuku tarihinin en önemli devri asr-ı saadet de denilen vahiy devridir. Yani Kur'an'ın indiği ve Hazreti Peygamber'in emir ve yasaklar getirdiği devirdir. İslam hukukuna dair hükümler konulması bu devre rastlar. Sonraki devir olan sahabe devrinin en önemli olayı ise Kur'an'ın kitap haline getirilmesidir. Sahabe devrini izleyen Tabi'in ve Tebe-i Tabi'in devri, Emevilerin son devriyle Abbasilerin ilk asrını içine alır. Sahabeden ders görenlere tabi'in, bunların talebelerine de Tebe-i Tabi'in denir. Bu devir hukukçuları sahabe hocalarından farklı bir yol takip ederek farazi meseleleri de müzakere etmiş ve bunlara hükümler getirmişlerdir. Hukukun tedvini ve mezhepler devrinde mezhep mensupları arasında yoğun ilmi münazaralara rastlanır. Bu devirde usulü fıkıh ilmi yani hukuk metodolojisi doğmuştur. Günümüze intikal eden en eski usulü fıkıh kitabı İmam Şafii'nin Er-Risale adlı eseridir. Mezhepler devrinde hukukçuların içtihatları yani mezhebi toplanıp yazılı hale getirilmiştir. Ancak bunlardan sadece birkaç tanesi günümüze intikal edebilmiştir. Bunlar Hanefi, Maliki, Şafi ve Hanbeli ile Sünni olmayan mezheplerden Şii Caferi, Şii Zeydi ve Harici mezhepleridir. Taklit devri çok uzun bir zaman periyoduna tekabül eder. Bu devirde Hanefi, Maliki, Şafi ve Hanbeli mezheplerinden birine uyulması gerektiğine karar verilmiştir. Kanunlaştırma devrinde ise İslam hukukunun yaygın biçimde kanunlaştırıldığı görülür. Bunlar arasında Mecelle-i Ahkâm-ı Adliye İslam hukuku açısından son derece önemlidir. Bu devir Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı'nın ilan edildiği bin sekiz yüz otuz dokuz yılından başlar ve günümüze kadar devam eder. İslam hukuku da diğer hukuk sistemleri gibi çeşitli dallara sahiptir. Bu dallardan biri anayasa ve idare hukukudur. İslam hukukunda kamu hukuku konusunda daha çok umumi prensiplerle yetinilmiştir. Bunun nedeni kamu hukukunun zamana, zemine ve insanların ihtiyaçlarına göre değişmeye çok elverişli olmasıdır. Devletin başındaki kimseye halife, imam, emirül müminin veya veliyül emir gibi isimler verilir. İslam hukukuna göre halife, uygulamada Hazreti Muhammed'in vekili sayılır.
İslam hukukunun bir diğer dalı mali hukuktur. Mali hukuka dair bilgiler klasik kaynakların zekat ve siyer bahislerinde yer almaktadır. Devlet hazinesi yani Beytülmal'de tahsildarlarca toplanan dört kalem mal bulunur. Bunları gereken yerlere sarf etmek hükümetin vazifesidir. İslam hukukunun başka bir dalı olan devletler hukukuna göre yeryüzü Darülİslam ve Darülharp olmak üzere iki kısma ayrılır. Darülİslam, Müslümanların hakim olduğu ve İslam hukukuna göre idare olunan ülkeye denir. Darülharp ise bunun tam tersi gayrimüslimlerin hakim olduğu ve İslam hukukuna göre idare edilmeyen ülkelere denir. İslam hukuku dallarından şahıslar hukukuna göre şahsiyet doğumla başlar, ölümle sona erer. Kişi bakımından hukuki haklar ve yükümler bu iki zaman arası için söz konusu olur. Doğmak ve ölmek hakikaten veya hükmen olmak üzere ikiye ayrılır. Hakikaten doğum, sağ olarak dünyaya gelmek demektir. Hükmen doğumsa ana rahmindeki çocuğun dış müdahaleyle ölü olarak dünyaya gelmesini ifade eder. Bu çocuk da sağ olarak dünyaya gelip ölmüş kabul edilir. Şahıslar hukukunda ehliyet, vücub yani hak ve eda yani fiil ehliyeti olmak üzere ikiye ayrılır. İnsanın lehine ve aleyhine meşru hakların sabit olabilmesi için gereken ehliyete vücub ehliyeti denir. Sağ olarak dünyaya gelen herkes tam vücub ehliyetini haizdir. Bir insanın hukuken muteber muamelelerde bulunup bir takım haklar kazanması ve yükümler altına girebilmesi için gereken ehliyete ise eda ehliyeti denir. İslam hukukunun bir diğer dalı olan aile hukukunda evlenme ve boşanma düzenlenmiştir. Evlilik, iki tarafın veya veli ve vekillerinin aynı oturumda iki şahit huzurunda evlilik hususunda kabul yapmalarıyla kurulur. Sona ermesi ise beş şekilde olur. Birincisi ölümdür. İkincisi talak. Üçüncüsü muhala yani anlaşarak boşanma. Dördüncüsü tefrik yani mahkeme kararı ile boşanma ve beşincisi fesh yani kendiliğinden boşanmadır. İslamiyet hukukunda düzenlenen başka bir konu da mirastır. Miras hukukuna göre ölümü takiben ölünün mal varlığı ile ilgili dört işlem yapılır. İlk olarak cenaze masrafları ayrılır. İkinci olarak varsa borçları ödenir. Üçüncü olarak mallar piyasaya göre değerlendirilip üçe bölünür. Ve son olarak üçte biri varsa meşru vasiyetlerine harcanır. Geri kalanı ise varislere bölüştürülür. İslam hukukunda miras hukukunun bir özelliği, kendinden önceki hukuk sistemlerinde kadına miras hissesi verilmezken, İslam hukukunda kadının miras hissesi teminat altına alınmasıdır. İslam hukukunun başka bir dalı arazi hukukudur. Arazi hukukuna göre İslam memleketinde beş çeşit arazi vardır. Bunlar mülk arazi, miri arazi, vakıf arazi, metruk arazi ve mevat arazidir.
İslam hukukunun ele alacağımız son dalı borçlar ve ticaret hukukudur. İslam borçlar hukukunun iki hususiyeti vardır. Hükümler amirdir. Taraflar yapacakları akitlerde akit şartlarını kendi rızalarıyla bertaraf edemezler. Ancak şekil hususunda serbesti vardır. Borcun kaynakları akit, haksız fiiller, haksız iktisap ve kanundan doğan borçlardır. Borcun sona ermesi ise ifa, fesh ve ikale, ifa imkansızlığı, takas, ibra, alacaklı ve borçlu sıfatının birleşmesi, zaman aşımı, havale ve alacağın temliki yollarıyla olur. İslam borçlar hukukunun en önemli özelliği, Yahudi ve kilise hukukunda olduğu gibi faiz yasağıdır. Ayrıca kumar oynamak da caiz değildir. Sigorta ise klasik ulema tarafından caiz görülmemişken, modernist yazarlardan yardımlaşmaya neden olduğu gerekçesi ise caiz görenler bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Hukuk Tarihi kitabımızın dördüncü bölümü olan İslam Hukuku burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.